Bahset, neler yaşadın, hani bunun üzerine kurulu bir sistemdi. Yani hani burada size anlatmaya çalıştığım işte iki temel konu var. Bir tanesi hani sen yaşadığın sıkıntıları anlatacağın dil bir taraftan sana sürekli hayır şu esaslara göre işte tarihlere göre anlatmak zorundasın. Hayır işte travma gördüm o dille anlat. Yani sana kendi sıkıntılarını ifade edeceğin diller de sana bir şekilde empoze edilmekte. İlk nokta bu. İkincisi de yani sürekli sen o artık o mültecilik hikayeni anlata anlata sonuçta anlatacağım, sonuçta o noktayı özellikle belirteceğim. Yani bir o hikaye neredeyse hakikaten senin kendin içinde bir kurgu haline gelmeye başlıyor. Yani bunu da şeyden anlamaya başlıyorsunuz. Yani o kadar o işte ben şu 5 mülteci olmanın koşulu işte 5 tane şeydir. Hani işte ırkımdan, dinimden, sosyal sınıfımdan,
Siyasi düşünce.
siyasi düşüncemden, hani bunlardan dolayı zulüm görmüş olmak ve o zulmün de well founded, yani hani objektif, haklı bir korku taşıması lazım gibi böyle bir tanımı var.
Haklı bir korku taşıyor.
Ve bir süre sonra bakıyorsun yani bir sene, 2 sene, 3 sene burada yaşamış mülteciler artık o hukuki dil üzerinden kendi deneyimlerini anlatmaya başlıyorlar. Yani hani bunu o yüzden biraz işte bahsettiğim gibi başta bir yönetişim ve disipline etme olarak görebiliriz. Son olarak da tutmak, Türkçe'de ne kadar iyi ifade ediyor bilmiyorum da bir containment kavramı var İngilizce'de. Yani hani böyle bir tutulma, kontrol etme. Bunu da bu Türkiye'nin kendine has yine göç prosedürü olarak bu uydu kentler üzerinden anlamak mümkün. Şimdi sadece Türkiye'de değil, dediğim gibi daha önce dediğim gibi dünya genelinde böyle artık bir göç konusunda bir güvenlik sorunu olarak bir yaklaşma eğilimi görüyoruz. Ve hani Türkiye'de özellikle işte 2005 yılından itibaren bu Avrupa Birliği reform süreciyle birlikte uygulamaya alınan yeni politikalarda da bu güvenlik dilinin çok hakim olduğunu görüyoruz. Yani bu uydu kent sistemi de hani böyle bir dağıtma, yayma ve kontrol altında tutma mantığıyla şekilleniyor. Hani bunu hem bu uydu kentlerin konumu olarak düşünebiliriz. Ben yani ne kadarınız biliyorsunuz bu uydu kentleri bilmiyorum da 50'yi aşkın, hatta bir dakika son sayı nedir bilmiyorum ama belki de 60'ı aşkın uydu kentler bulunuyor ama çoğunlukla hani İç Anadolu'da, yani o yüzden gerçekten sınırlardan, Van hariç hani sınırlardan uzak tutma, metropollerden uzak tutma, bir de hani sayısı arttırılarak mesela mülteci nüfuslarını da hani kontrol edilebilir düzeyde tutma şeklinde bir amaç var. Mülteci kent, pardon, uydu kentlerinde bir de uygulanan belli mesela işte bir imza zorunluluğu var. Bir mülteci ama her uydu kentte değişiyor. İşte bazısı her gün, bazısı haftada bir, 2 haftada bir, ayda bir sürekli gidip oradaki yabancılar polisine gidip imza, hani ben buradayım şeklinde bir imza atmaları gerekiyor.
Şimdi uydu kente gidince tabii şöyle bir avantajı var. Yani uydu kente gitme zorunluluğu var bir mültecinin ama uydu kentte barınan mülteci mesela ikamet hakkına sahip, ikamet izni alma hakkına sahip. Ama yine mesela benim çalıştığım yıllarda pek çok mülteci aslında ikamet izni alamıyorlardı. Çünkü ikamet harçlarını ödemeleri gerekiyordu. Hani zaten bu kentlerde işte barınma, yani onlara barınma şeyleri sağlanmıyor. Kendisi özel gidip bir daire kiralamaları gerekiyordu. Ve hani ikamet harç ücretleri de işte 6 aylık işte 400-500 liraları buluyordu ve hani bütün aile için alması ciddi masraflar oluyordu. Hani ikamet almayı da aslında oradaki yetkililer genelde zorunlu tutmuyorlar. Yani tamam almıyorsa alamıyorsan alma diyorlardı ama mesela o zaman da işte bir sağlık sorunu olduğunda mülteci ücretsiz sağlık iznine erişiminin önüne geçiyordu ikameti olmaması veya işte çocuklarını okula yazdırma. Özellikle hani bu süreçte bir de e-devlet sistemine geçildiği için, ama en önemlisi yine benim çalıştığım dönemde karşılaştığım, mesela bu kişi artık 3. ülkeye yerleştirilme kabulünü almış, hani her şey 5 sene beklemiş, o sürecin sonuna gelmiş, çıkış izni alamıyordu. Çünkü polis diyor ki sen 5 sene benim ülkemde ikamet izni olmadan yaşadın, senin bize ikamet borcun var diyordu. Ve bahsettiğim gibi mesela Iraklılar dediğim gibi 2002-2007 yılları arasında tamamen uluslararası politikanın kendi hesaplarından dolayı üçüncü ülkelere yerleştirilmiyordu. O yüzden Türkiye'de ve bugün aslında Afganlar benzer bir konumda Türkiye'de. Üçüncü ülke yerleştirilmeleri durduruldu ve ne yaptılar? Dediler ki hani ben bu uydu kentlerde bu koşulda niye yaşayayım? Mesela en azından İstanbul gibi bir sosyal ağların geniş olduğu bir metropolde bulunayım. Orada akrabalarım var, işte bir sürü dernekler var yardımcı olan vesaire vesaire sebeplerle İstanbul'da yaşıyorlardı. Ve sonra bu Amerika'ya, Kanada'ya, Avustralya'ya yerleştirme süreci bir başladı ve onlara 5.000, 10.000 TL civarında, yani bu meblağlarda çıkış izni ödemesi mecburiyeti konuldu. Ve gerçekten bu konuda devlet çok inatçı davrandı ve yine buradaki mantık hani ben şey imajı vermek istemiyorum mültecilere. Sen gel benim ülkemde istediğin şekilde barın. Hani bunun bir şeyi var, bir bedeli var çıkmanın. Ve hani yani o yüzden bunca 5 senelik yaşanan belirsizliklerin akabininde bu insanlar bu paraları borç almak zorunda kaldılar. İşte Uluslararası Göç Örgütü'nden, kendi akrabalarından vesaire. Ve hani o yeni huzura ereceklerini düşündükleri ülkelerde tekrar aslında bir giriş noktasından yeni bir belirsizlikle karşılaşıyorlardı. Yani bir de hani bu uydu kentlerde belirttiğim gibi bütün kentler arasında çok farklı keyfi uygulamalar olduğu görülüyordu. Yani en basitinden mesela imza prosedüründe dediğim gibi Bir şehirde belki ayda bir gel imzala, sadece sen gel diyor. Diğerinde her aile bireyi haftada bir gelmek zorundasınız şartı koşuyordu. Veya işte sağlık, işte Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın tutumu vesaire. Hani çok böyle keyfi davranışlar. Bunun da altında yatan sebep yani Ankara'da aslında merkezi otoritenin mantığı şu ki hani biz bu coğrafi çekinceyle imzaladık bu Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ni. Bizim yani biz sadece burada geçici, yani bizim böyle bir sorumluluğumuz yok. Bütün sorumluluk Birleşmiş Milletler'in üzerinde. Onlar onlara baksınlar şeklinde. Hani kendi uydu kentlere gidince kendi barınmalarını sağlasınlar. Yani her şey aslında onların üzerine yıkılıyordu. Ve yani en önemlisi de dediğim gibi o kadar çok aktör var ki bu iltica alanında. İşte şimdi mesela derneklerin de araya girmesiyle böyle sürekli mültecilerin kafasını ve aslında bu Türk devletinin hani ne bileyim sağlığı devlet işte sağlık sorununuz olduğunda bir ücretsiz bir sağlık hizmeti alınca işte oraya o vezneden şuraya yönlendiriyor. Yani tipik o bürokratik zihniyet mültecilerin tanımadıkları bir ülkede, tanımadıkları bir dilde karşılaştıkları bir şey. İşte emniyete gidiyorlar, sosyal yardımlaşmadan mektup alacaksın diyor. Sosyal yardımlaşma diyor ki validen mektup alacaksın. Valiliğe yani sürekli böyle bir oradan buraya yönlendirilme ve hani en sonunda işte pes etme halinde buluyorlar. Şimdi sonuç olarak endüstri mühendisliği okuyorsunuz dedi. Hani şu an sizlerden kaçınız hani akademi içindesiniz, kaçınız sosyoloji veya antropoloji alanındasınız, siyaset bilimi alanında bilmiyorum ama hani Foucault'u belki duyanlar olmuştur. Michel Foucault ünlü bir Fransız filozof. Onun bir geliştirdiği işte biyolojik siyaset ve yönetişim, governmentality diye kavramlar var ve bu mülteci çalışmaları alanında son yıllarda çok kullanılmaya başlandı. Görmek mümkün. Yani Türkiye vakasında da bunun tezahürleri gayet ortada. İşte dediğim gibi bu süresiz bekleyişler, sürekli ve yargılayıcı soruşturmalar, nihai statünün öngörülemezliği, hareket alanlarının daraltılması, kontrol edilmesi, işte sorumlu aktörlerin görünmezliği, kanunların muğlaklığı ve keyfi uygulamaları. Tüm bunlar böyle bir mültecilerin kendilerini işte rahat vermeme siyaseti veya hani sürekli böyle bir hareketlerin disipline edilme hali altında bulmalarına sebep oluyor ve hani aslında onlara sürekli kendilerinin sınırda olduklarının hatırlatılması anlamına geliyor. Bir de işte bu belirsizlik halinin yarattığı belli öznellikler oluyor. Aslında bir tanesi, bilmiyorum Özge bugün ne kadar bahsedecek ama onun kendi çalışmasından da benim bildiğim. Hani böyle bir hayatın bir askıya alınma hali görüyoruz özellikle uydu kentlerde. Hani işte Yani resmen böyle bir kişinin bana anlattığı, hani ben kendimi paralize edilmiş hissediyorum diyordu ve ona göre yaşıyordu. Yani işte kendi yaşadıkları evin düzenlenmesinden, işte aldıkları, zimmetine aldıkları eşyalardan tutun, sosyalleşme biçimleri, her şeyleri o böyle sürekli bir bekleme haliyle şekilleniyordu. Ama tabii bazı insanlar da yani pes edip ben bunu daha fazla dayanamayacağım deyip mesela şey muhasebesini yapıyorlar. Yani ben burada belirsiz bir süre işte kendi imkanlarımla mutsuz bir yaşam sürmektense mesela kaçak yollardan Avrupa'ya bir geçiş mi yapsam şeklinde böyle bir muhasebe yapar durumda buluyorlar. Ama tabii onun da riski şu ki o kaçak yollara girildiği vakit sen yetkililer gözünde o inandırıcılığını zaten yitirmeye başlıyorsun. Yani bu ve kaçak yollar dediğim sadece hani Avrupa'ya gidiş değil. Mesela İstanbul'da uydu kentinde yaşamayan bir kişi bile yetkililerin gözünde firar konuma düşüyor. Yani hukuken o kişi uydu kentinde o imza yetkisini tamamlamayı bıraktığı vakit firar konumuna düşüyor ve hani yani dediğim gibi o başvuru sürecinde bu kişiye bir dezavantaj oluyor. Yani burada size biraz anlatmaya çalıştım bu farklı <laughs> işte süreçlerle ve farklı prosedürel adımlar işte altında. Yani bu belirsizlik olgusunun bir taraftan hani bu kişilerin artık gündelik hayatlarını sürekli bir kontrol etme işlevi görmeye başladığını göstermek. Ama bir de aslında o kişilerin biraz o psikoloji örneğinde vermeye çalıştığım gibi, yani o kişilerin kendi mülteciliklerinin yarattığı belirsizliği, yani mesela o kişi ne bileyim siyasi görüşünden dolayı kendi ülkesinden mülteci konumuna sürüldüyse, yani Türkiye'ye geldiğinde artık onun neredeyse bir önemi kalmıyor. Yani o hakikaten böyle sürekli anlatılması gereken bir hikaye konumuna düşüp onu yaşayamıyorlar bile. Yani onun travmasını bence yaşayamıyorlar bile. Çünkü sürekli hangi belirsizliklerin normal olduğunu, yani özellikle işte mesela Türkiye'deki bürokratik süreçler dediğim gibi, yani mülteciler sürekli yakınıyorlar, yani ne zaman benim başvurum sonuçlanacak, daha ne kadar bekleyeceğim, hani sürekli bekleyeceksin, normal olanı bu şeklinde onlara hatırlatılıyor. Neyse, daha fazla <laughs> uzatmayayım yani. <laughs> Hani özellikle bu belirsizliğin hani bir acaba bir yönetişim aracı olarak görülebilir mi? Hani hep böyle bu göç ve iltica alanındaki literatürde işte sınır geçişlerinde ve daha somut işte ne bileyim işte sınır kapısı mesela somut bir göstergedir insanların o sınırı geçmekteki yaşadıkları mesela korkuya sebep. Hani burada aslında belirsizlik olgusunun da kendisinin böyle bir yönetişim aracı olduğunu anlatmaya çalışıyorum Türkçe'de. <laughs> İlgilenirseniz İngilizce daha derli.